Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda daha önceki videolardan bahsetmiş olduğum zincir projemiz yardımıyla TradingView üzerinde kurguladığımız stratejimizi Binance borsasına entegre ederek nasıl kendi robotumuzu oluşturabiliriz bunu anlatacağım. Biliyorsunuz her videoda olduğu gibi bu videoda da videoyu beğenip yorum yapan kişiler arasından üç kişiye finansal okuryazarlığımızı arttırabilmek adına kitap hediye edeceğiz. Çıktığımız bu yolda bizleri desteklerseniz şimdiden teşekkür ederim. Bu videoda adım adım kripto robot zincir yazılımımıza nasıl erişebileceğimizi, bunu grafiğimize nasıl ekleyebileceğimizi, Binance içerisinde hangi ayarları yapmamız gerektiğini ve kendi robotumuzu nasıl oluşturabileceğimizi adım adım göstereceğim ve son olarak sizlerle canlı örnek yapacağız. Bu örnek üzerinden ne kadar hızlı bir şekilde kendi kurguladığımız stratejimizi robot haline getirip kullanabiliyoruz. Bunlara siz de şahit olacaksınız. İlk olarak yazılıma nasıl erişebilirim? Bu videonun altında ürünümüzün linki var. Bu linke giderek ürünümüzü satın aldıktan sonra sizlere bu ürünümüzü tanımlayacağız. Eğer bu ürünü denemek isterseniz bizimle iletişime geçerek üç gün size ücretsiz şekilde tanımlarız. Kendiniz denersiniz. Eğer sizin için uygun bir yazılımsa almayı tercih edebilirsiniz. Ayrıca internet sitemize de giderek bu ürüne erişebilirsiniz. Gelin birlikte internet sitemize ve ürünümüze bakalım. Google'a geliyorum. AlgoStore yazıyorum. Çıkan ilk sayfa içerisinde algostore nokta net güvenilir finansal yazılım siteniz. Mağazaya tıklıyorum. Burada gördüğünüz gibi zincir yazılımlarımız bulunuyor. Bizim şu anda ihtiyacımız olan yazılım zincir kripto. Buradan sepete ekle diyorum. Giriş yaptıktan sonra isterseniz kripto paralarla, isterseniz de banka kartınızla ürünümüzü satın alabilirsiniz. Ürünümüzü satın aldıktan sonra biz sizin hesabınıza bu ürünümüzü tanımlayacağız ve siz artık bu ürüne sahip olmuş olacaksınız. Ve artık siz bu ürünü istediğiniz gibi kullanabiliyor olacaksınız. Bu göstergeyi grafiğime nasıl ekleyebilirim ve bu gösterge yardımıyla neler yapabilirim, onlara ayrıntılı bakalım. Arkadaşlar şu anda TradingView'i açtım. Göstergeler içerisinde yalnızca davet kısmına gelip buraya zincir yazıyorum. Bakın burada zincir kripto robot göstergesi çıkacaktır. Bunun üzerine bir kere tıkladığımda bana giriş ayarın seçili değil dedi. Bu gösterge daha önceki videolardan anlattığım üzere üç farklı giriş ve üç farklı çıkış kombinasyonuna sahip. Bu ürün vasıtasıyla aslında siz Zincir Pro yazılımını da içerisinde sahip olmuş oluyorsunuz. İsterseniz Binance borsasına bağlayın, isterseniz bağlamayın. Buradan kendi belirlediğiniz giriş ve çıkış ayarlarını kombine ederek stratejinizin ne kadar verimli çalıştığına bakabilirsiniz. Burada bu göstergemizde ufak bir yer var. Orası da Binance mesaj kısmı. Biraz sonra anlatacağım şekilde Binance'tan elde ettiğimiz mesaj kısmını buraya yapıştırıp alarm kurduğumuzda kurguladığımız stratejimiz artık bir robota dönüşmüş olacak ve bu robot sayesinde siz veya TradingView bu alarmı durdurana kadar sistem kendi kendine alsat yapmaya devam edecek. Şimdi gelin Binance borsasında hangi ayarları yapmamız gerekiyor ve nasıl robot kurabiliriz, bunları ayrıntılı bir şekilde sizlere göstereyim. İlk olarak yapmamız gereken şey Binance hesabına sahip olmak. Binance hesabımızı açtıktan sonra bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Burada Futures, U S D T and Futures'a tıkladım. Açılan sayfa içerisinde bakın burada benim şu anda devam eden işlemlerim, kendi almış olduğum robot işlemlerimi burada görüyorsunuz. Burada şu anda karlarım üç yüz kırk bir dolarmış, bakiyem ise iki bin beş yüz elli üç dolarmış. Peki ben robotumu kurabilmek için neler yapmam gerekiyor? Bakın burada sağ üst köşede ayar butonu var. Buna bir kere tıkladım. Pozisyon moduna geldim. Burayı hedge mod yapmam gerekiyor. Birinci en önemli ayarımız burayı hedge mod yapmak. Hedge mod nedir? Sizin aynı anda hem long hem de short işlem açabilmenizi sağlayan ayardır. Her ihtimale karşı biz bunu hedge mod yaparak işlemlerimizi iki yönde de açabilme fırsatına erişmiş olacağız. Burayı kapattım. Ardından yapmam gereken şey, bakın bu alt kısımda strateji yazıyor. Stratejiye tıkladım. Webhook Signal Trading, buraya tıkladım. Burada benim daha önceden kurmuş olduğum sistemlerim ve bu sistemlerimin ne kadar kez tetiklendiği yazıyor. Gördüğünüz gibi binlerce kez ben bu işlemi denemişim. Yani size bu ürünü vermeden önce biz defalarca, aylarca bu ürünü test ettik. Herhangi bir problem olmadığını kanaat getirdik ve sizlerle bu ürünümüzü paylaşıyoruz. Strateji dedik, Webhook Signal Trading dedim. Create New Webhook'a tıkladım. Confirm and Proceed dedim. Ben bugün X R P paritesinde bir robot kurmak istiyorum. Sinyalimin ismi X R P zincir olsun. Hangi paritede işlem yapmak istiyorum? X R P paritesinde U S D T işlem çiftinde işlem yapmak istiyorum. Bakın burası çok önemli. Burası şu kısım başta U S D T olarak gelecektir. Bunu X R P yapmam gerekiyor. Ardından buraya bir yazıyorum. Eğer buraya hiçbir şey yazmazsanız bakın sinyalimi oluşturamıyorum. Buraya bir yazdım. Pozisyon modum hedge mod olarak seçili, doğru. Biraz önce değiştirmiştik. Pozisyon yönüm Long yönlü veya short yönlü, bu ayarı biz TradingView içerisinde zaten değiştirebiliyoruz. Burada istediğiniz kalabilir. Buradaki limiti market yapıyorum. Burada da leverage yani kaldıraç miktarı var. Ben şu anda maksimumda kullanıyorum fakat siz burayı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Hemen onu da size göstereyim. Bakın burada X R P paritesi var mı? Şöyle yapalım. X R P U S D T paritesine gittim. Şu kısımda isterseniz izole, isterseniz de cross yaparak buradaki kaldıraç miktarını değiştirebilirsiniz. Biz burada elli yapalım. Confirm dedim. Şimdi yeni bir sinyal kuralım. Strateji Webhook Signal Trading Create New Webhook dedim. Kaldıracımı değiştirdikten sonra yeni bir sinyal kuracağım. İsmimi yazdım. Hangi işlem çiftinde ben robot kuracaktım? X R P U S D T. Burası, burası X R P. Buraya bir yazalım. Eğer siz Ethereum paritesinde işlem yapmak istiyorsanız burası X R P yerine Ethereum olur. Bitcoin paritesinde işlem yapacaksanız da burada B T C yazacaktır. Pozisyon modum hedge mod doğru. Pozisyon site'ım önemli değil. Order tipim burasını market yaptım. Gördüğünüz gibi biraz önce yetmiş beş olan kaldıracım şu anda elli. Create signal dedim. Burası mesaj kısmı. Burası da webhook adresim. Run webhook dedim. Bakın burada X R P U S D T paritesinde sinyalimin ismi X R P, tetiklenen ve gerçekleştirilen emir sayısı, sinyalimi oluşturma tarihi ve şu anda bu sinyalin çalışır vaziyette mi yoksa durdurulmuş vaziyette mi olduğunu sistem bana söylüyor. Peki bakın şuradan action'lar içerisinde detaylara bakalım dedi. Detaylara tıkladığımda bu kısım benim göstergemin içerisine yapıştırmam gereken mesaj kısmı. Burası da benim webhook U R L'im. Öncelikle TradingView kısmında biz kendi stratejimizi oluşturalım. Ardından buradaki mesajı kullanarak kendi robotumuzu yapalım. Geliyorum. Şimdi ben Ethereum paritesi üzerindeyim. X R P paritesine gitmem gerekiyor. X R P paritesine gittim. Burada zaman dilimini beş saniye yapayım. Neden? Çünkü size bu videoyu çekerken çok fazla bekletmek istemiyorum. Göstergelerden de E M A diyelim. E M A'ya geldim. Üstel hareketli ortalama. Ben şöyle bir kurgu yapmak istiyorum. Benim kapanış değerim yani fiyatım E M A çizgisini yukarıya kırdığında long işleme başlayayım. Ardından yüzde sıfır nokta birde kar alayım. yüzde sıfır nokta birde de stop olayım. Bu stratejiyi nasıl hızlı bir şekilde kurgulayabiliriz bakalım. İşlem yönüm long. İşlem büyüklüğümü elli dolar yapıyorum. Ben burada iki değer kullanmış olacağım. Benim kapanış değerim yukarı keserse bir sabit değer değil bir fonksiyon olacağı için E M A değerimi buradan seçtim. Yukarı keserse E M A'yı koşulu gerçekleştiğinde işleme giriş yapacağım.
Long yönlü pozisyon açacağım. İşlem büyüklüğüm elli dolar olacak. İşlemden nasıl çıkacağım? Burada sabit değerleri kullanmak istiyorum. Buradaki değerleri de oldukça küçük seçerek daha sık işlem gerçekleşmesini istiyorum. Şu anda bu stratejinin bana para kazandırmadığını gözlemliyorum bu sağ kısımdan. Fakat ben burada sizlere örnek olması açısından göstereceğim. Şu anda bir işlemimiz açık. Bu işlemin ya bitmesini bekleyeceğiz. Evet, biraz daha aşağı insin. Pozisyon kapandı. Tamam. Şimdi yeni bir pozisyona girmeden önce Binance içerisindeki mesaj kısmına buradan tekrar buraya nasıl geldiğimizi göstereyim. Future'dayım. Strateji dedim. Webhook Signal Trading kısmından bakın burada oluşturmuş olduğumuz son sinyal duruyor. Detaylara geldim. Detaylara geldikten sonra buradaki mesaj kısmını kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Tamam'a tıkladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı işlemlere gir çık yapıyoruz. Bundan dolayı yeni bir işlem açılmadan stratejimi başlatmam gerekiyor veya buradaki strateji başlangıç tarihini bu işleme girmediği tarih seçerek de daha öncesinde hiç işleme girmemiş gibi stratejimi başlatabilirim. Şimdi biz iki bin yirmi beş yılının dördüncü ayı günlerden de yirmi bir. Tarih olarak da saat dokuz yazalım veya saat dokuz kırk beşe basalım. Henüz hiç işlem alınmamış olsun. Eğer burada bütün işlemler kapalı olsaydı bunu yapmama gerek yoktu. Şu şekilde hiçbir işlem alınmamış olsun. Alarm kur dedim. Bildirimler kısmında burada bakın şuradaki mesajı kopyaladım. Buraya yapıştırdım ve oluştur dedim. Burada tarihimi sonbahara kadar ilerlettim. Burada geldim webhook U R L'mi kopyaladım. üç noktaya geldim. Alarm oluştur dedim. Burada bir şey yapmama gerek yok. Burası normalde kapalı olur. Burayı açtım ve bunu yapıştırdım. Oluştur dedim. Şu anda alarmımın tetiklenmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi burada alarmımız aktif oldu ve şu anda tetiklendi. Gelin buradan bakalım. Order History içerisinde gördüğünüz gibi buy yönlü yani long yönlü yirmi dört X R P'lik bir işlem açılmış, marketmiş ve bu tamamen doldurulmuş. İşlemlerime bakalım. İşlemlerimin olduğu sayfaya geldiğimde yirmi dört X R P'lik long işlem alındığını gözlemliyorum. Hemen X R P paritesine gideyim. Şöyle biraz yukarıya çıkalım. Bir dakikalık zaman dilimini açalım. Burada işlemim açılmış. Şu anda açılan işlemim take profit veya stop olma durumuna göre kapanacak.
İşlemimizde çıkış gerçekleşti. Hemen Binance borsasına bakalım. Sayfayı yeniliyorum. X R P paritemizde kurmuş olduğumuz alarm kapandı. Buradan Trade History'ye gelelim. Açılan pozisyonumuz burada kapatıldı. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir şekilde kendi robotunuzu kurabiliyorsunuz. Bu sistem içerisinde sizin aklınıza takılan herhangi bir sorun varsa yorumlarda bize belirtebilirsiniz. Ayrıca zincir ürünlerinden herhangi birini satın alan kişileri dahil ettiğimiz bir Telegram grubumuz var. Karşılaştığınız hatalar olursa grup içerisinde yazarak bizlere bildirebilirsiniz. Arkadaşlar, bu yazılım yardımıyla siz TradingView'de istediğiniz kombinasyonu yaparak kendi kripto robotunuzu basit bir şekilde kurgulayabiliyorsunuz. Videonun başında da dediğim gibi eğer bu yazılımımızı denemek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Size üç gün tanımlayacağız. Bu üç gün içerisinde istediğiniz kadar stratejilerinizi deneyebilirsiniz. Şu anda yeni bir pozisyonumuz daha açılmış. Hemen Binance borsasına bakalım. Burada işlemimiz açılmış. Hızlı bir tekrar yapmak gerekirse ilk olarak buradaki pozisyon modumu hedge mode yapıyorum. Buradan strateji diyorum. Webhook Signal Trading, Create New Webhook diyorum. Burada istediğim ismi yazabilirim. Örnek verelim. Solana paritesinde ben işlem yapmak istiyorum. Buraya Sol U S D T yazdım. Order size'ım bir. Buranın Solana olduğundan eminim. Hedge mode long. Burada market var. Siz short pozisyon açsanız bile TradingView içerisinde burada burayı short seçerseniz sistem otomatik olarak short pozisyon açacaktır. Buradan endişe etmeyin. Şu anda kaldıracım yüz x'miş. Create signal diyorum. Run webhook dedim. Burada detaylara tıkladığımda beni bu şekilde mesaj kısmı ve webhook U R L'si karşılıyor. Arkadaşlar, buradaki U R L değişmiyor. Sabit bir U R L. Bundan dolayı siz bir defa alarm kurduğunuzda yeni bir alarm kurarken buradaki mesaj değişmeyeceği için tabii ki gene kontrollerinizi yapın. Burayı sürekli kopyala yapıştır yapmanıza da gerek yok. Bu kısımdan da alarmın ismini değiştirebiliyorsunuz. Bir diğer kontrol etmemiz gereken neresi olabilir diye düşünüyorum. Eğer ben burada Solana paritesinde bir sinyal kurduysam TradingView'de de Solana paritesi üzerinde alarm kurmam gerekiyor. Örnek verelim, ben şu anda X R P paritesi üzerindeyim. X R P paritesinde Solana'nın mesaj kısmını kopyalayıp alarm kurarsam hatayla karşılaşacağım. Yani ben Solana paritesinde mesaj oluşturuyorsam Binance'da, TradingView'de de Solana paritesinde alarm kurmam gerekiyor. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin aklınıza gelen ek öneri veya istekler varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bol kazançlar dilerim. İyi günler.